Referans alma teknikleri ve müşteri takibi bölümüne başlarken bilmeniz gereken şey şu anda gerçek paranın kazanılacağı yerdeyiz. Çünkü şöyle düşünün. Bir görüşmem vardı, sattım veya satamadım. Ne olduysa oldu, bitti o anda. Şu andan sonra yapacağım şeyler ise çok önemli. Çünkü yapacaklarım aslında geleceği inşa etmek. Ve geleceği inşa etmek için de şu andan sonra çok doğru hamleler yapmam gerekiyor. Ve aklıma ilk gelen şey şu. Bana bir şeyler ikram edecektiniz. Hadi getirin, tamam, ne vardı? Çay, kahve, börek, çörek, getirin, yiyeceğim, şimdi yiyeceğim demeniz lazım. Evet, börek kısmına fazla girmeyin, sakıncalı olabilir ama gene de çay kahve konusunda size bir ikram borçları var. Ve almak için en doğru zaman ise şimdi. Hakkınızı alın. Hatırlayın, önünüzde çay veya kahve varken müşterileriniz sizi asla evden çıkartamaz. Dolayısıyla işiniz bitene kadar asla çayınızı ve kahvenizi bitirmeyiniz. Şimdi çok ciddi bir soru var. Soru şu: Network marketing işimi gerçekten nasıl acayip bir şekilde büyütebilirim? Tanıdıklarımla mı, tanımadıklarımla mı? Tabii ki tanımadıklarımla. Çünkü herkesin şahsen tanıdığı veya tanıyacağı insan sayısında bir limit vardır. Ne kadar sosyal biri de olsam burada bir tıkanıklık yaşayabilirim. Dolayısıyla benim tanımadığım insanların ismine ulaşmam gerekiyor ve tanımadığım insanlarla yapacağım çalışmalar beni aslında yepyeni müşterilerle, belki de distribütör adaylarıyla karşılaştıracak. İşte bu yüzden tanımadıklara ulaşmanın formülünü bulmam gerekiyor ki bu formül aslında çok basit. Evet, burada çok basit bir karşılaştırma var. Satıcı dediğimiz kişi satana kadar çalışıyor. Profesyonel satıcı ise referansları alınca işi bitiyor. Maalesef birçok kişi sadece satıcı. Bazıları satmanın verdiği heyecanla, bazıları ise satamanın verdiği moral bozukluğuyla dosyayı hemen kapatıyor. Oysa ki her ikisinde de ne heyecana ne de moral bozukluğuna kapılmadan yapılması gereken şey şimdi anlatacağım süreci yaşamak. Çünkü burası aslında işin gerçekte büyütüldüğü yer. İşte bu noktada profesyonel olmaya dikkat edin. Yolunuza devam edin. Ve emin olun, daha yapılacak 20 dakikalık işimiz daha var. Burada şunu algılamak çok önemli. Referans eşittir paradır. Yani ben bu referansları eninde sonunda kullanıp yepyeni müşteriler ya da yeni distribütörler bulacağım ve paraya çevireceğim. Dolayısıyla bu mantığı anladıysam referanslar çok ama çok değerlidir. Ve çok da iyi saklanması, korunması ve takip edilmesi gerekir. Referansın önemi çok basittir. Gittiğiniz her yerden müşteri için veya iş için referans aldığınız anda sürekli portföyünüz gelişir. Sürekli yeni insanlar, sürekli yeni insanlar, sürekli yeni insanlar. Bu sayede hiçbir zaman tıkanmazsınız. Ve sonuç olarak tabii ki satışlarınız da geliriniz de artar.
Burada dikkat edilmesi gereken çok önemli bir konu var. Alınan referanslar bir ekmek gibi bayatlar. Çünkü aldığınız referansları 3 gün içinde değerlendirmezseniz heyecan düştüğü için kabul oranı düşer. Düşünsenize, süper bir görüşme yapmışsınız, müşteri çok memnun bir şekilde ürününüzü satın almış, size harika referanslar vermiş. Sıcağı sıcağına ilk 3 gün içinde referansları ararsanız, aradığınız kişiler müşterinizi arayıp sizi sorduklarında müşteriniz tabii ki sizi heyecanla anlatır. Hakkınızda harika şeyler söyler. Süper biri, harika ürünleri var, çok değişik bilgiler de verdi, keyif alacaksın gibi cümlelerle sizi promote eder. Ama araya bir hafta 10 günlük zaman girdiğinde heyecan düşüktür. Ya birileri geldi, ismini verdim, umarım kızmamışsındır der. Referansları 2 ay sonra ararsanız ise ne zaman verdiğimi, nasıl biri olduğunu bile hatırlamıyorum ve bu yüzden randevuyu alamazsınız. İşte bu referans bayatlamasıdır. Bu yüzden alınan tüm referansları ilk 3 gün içinde değerlendirin. Referans almaya hazırlık için yapabileceğiniz şeyler çok basit. Yanınızda herhangi bir boş kağıt değil, mutlaka referans listeniz olsun ve sırası gelince çıkartın. Ve cep telefonlarını açtırdığınız an referans kaynakları orada. Bununla birlikte hala bazı insanlar fihrist kullanıyor. Fihristleri ortaya getirtmek de yararlı olabilir. Ve tek yapacağınız şey şimdi öğrendiğiniz tekniklerle başlamak. Kolları sıvayın. Tabii ki referans alırken hadi bana referans ver deyince kimse size referans vermez. Bu bir gerçek. Referans alırken bunun mantığını çok iyi anlatmanız lazım. İşte bu yüzden burada gördüğünüz replikleri sırasıyla yazmanızı ve ezberlemenizi öneririm. Bunu kullandığınızda birçok kişinin otomatik olarak size referans verdiğini göreceksiniz. Evet Ayşe Hanım, şu ana kadar size anlattığım ürünü beğendiniz mi? Ne diyecek? Çok beğendim. Peki benim size verdiğim sunumu ve tarzımı beğendiniz mi? Aa, çok güzel sundunuz Ahmet Bey, harikaydı. Şu anda çevrenizdeki arkadaşlarınızın bu güzel ürünü tanıyarak sanal ortamda var olabilmeleri için tek şans sizsiniz. Bunun farkında mısınız? Ve kapanış cümlesi gelir. Şimdi parası olan ve web sitesi almakla ilgilenecek arkadaşlarınızın isimlerini alabilir miyim lütfen? Şimdi parası olan ve web sitesi almakla ilgilenecek arkadaşlarınızın isimlerini alabilir miyim lütfen? Lütfenin yeri çok önemli. Bana bir çay getirir misin lütfen? Lütfen bir çay alabilir miyim? İkisi arasındaki fark şu. Lütfen öne gelirse rica olur, sona gelirse emir olur. Burada böyle bir nüans var. Dolayısıyla lütfenin yeri sonda olmalı. Bunu hep hatırlayın lütfen. Bu çok basit 3 basamağı geçtiğiniz zaman zaten sonuç kısmında müşteriden istediğiniz bilgileri almaya başlayacaksınız.
Peki ne tür teknikler kullanabilirim? Müşterinize referans verme konusunda da yardımcı olun. Birinci teknik fihrist taramadır. Müşterinizin fihristinden veya cep telefonundan A'dan Z'ye her harfi tarattırarak her harften en az bir adet almaya çalışın. İkinci teknik soru sormaktır. Çevrelerini, dostlarını, çeşitli meslekteki tanıdıklarını konunuzla ilgili tarama soruları kullanarak sorun. Bu noktada en az 10 tane soru hazırlamanızı tavsiye ederim. İşte size kaliteli referans almaya yardımcı olacak örnek bir soru. Çevrenizdeki maddi durumu iyi kişilerin isimlerini alabilir miyim? Ne kadar çok doğru sorunuz olursa karşıdan da o kadar çok doğru referans alırsınız. Şimdi ise aldığınız referansları kalitelendirmek çok büyük önem taşıyor. Çünkü amaç şu, onlardan önce en az 10 kişinin sadece ismini ve telefonunu almak. Sonra tekrar listenin başına dönüp ayrıntıları almak. Mehmet Bey'in mesleği ne? Nerede oturuyor? Eşinin adı ne? Çocukları var mı? Hobileri var mı? Evcil hayvanları var mı? Ne kadar doğru kalitelendirme sorusu sorarsam bir sonraki gittiğim yerde o kadar rahat ederim. Şunu yapmak çok akıllıca. Siz olsaydınız önce hangilerine giderdiniz deyip listeden işaretleyin. Ve hadi 3 tanesini arayalım diyerek görüşmeden görüşme ayarlatın. Eğer arayan ben olursam belki beni tanımadığı için reddedebilir ve ben muhteşem bir müşteriyi kaçırırken o da muhteşem ürünleri kaçırabilir. Ama aradaki müşteri ararsa o zaman ona hayır diyemez. Dolayısıyla belki de yapılabilecek en iyi şey şu. 10 ismi çıkarttıktan sonra isterseniz hadi gelin beraber muhabbet edelim. Hem siz bu insanlara bir merhaba demiş olursunuz, hem de ben randevu ayarlamış olurum deyip bir telefon turnikesi atabilirsiniz. 3 kişiyi ayarlamak maksimum 15 dakika sürecektir. Bundan sonrasında ise müsaitse oradan çıkıp da gidebilir, değilse de başka bir gün için randevu alabilirsiniz. Şimdi tabii ki akla gelen soru şu. Referanslar aldım, şimdi bu referansları nasıl arayacağım? Bu metin çok basit ama çok işe yarayan bir formül içerir. Referansınızı aradınız. Merhaba, Ebru Şahin ile mi görüşüyorum? Evet, buyurun, dedi. Benim ismim Mustafa Kaya. Sizi samimi arkadaşınız Ayşe Tan tarafından arıyorum. Nasılsınız? İşte burası çok önemli. Çünkü ben kimin tarafından arandığımı söylediğim an karşı taraf ne diyecek? Tanıdık biri tarafından arıyor. Herhalde önemli bir şey var ya da bir şeyler olacak. İyiyim, sağ olun, siz nasılsınız diyecek. Dikkat edin, merhabalaşma faslı bittikten sonra en önemli kısım geliyor. Neden aradığımı anlatacağım ve hamlemi yapacağım kısım. Dün kendisiyle beraberdik ve Ayşe Hanım'a çok özel bir ürün tanıttım. Ayşe Hanım ürünü çok beğendi ve benden size de bu ürünü tanıtmamı rica etti. Salı günü 14'te ya da Perşembe günü saat 16'da müsaitim. Hangisi size uygun?
Üründen bahseder misiniz? Bu ürün nedir diye cevap gelebilir. Son derece özel bir ürün. Gelince size detaylıca anlatacağım, emin olun. Hatta bu cümleyi daha da güçlendirebilirsiniz. O kadar özel bir ürün ki Ayşe Hanım gördüğünde özellikle size ulaşmam için benden rica etti. Gerçekten çok şaşıracaksınız. Şimdi salı 14 mü, perşembe 16 mı? Eğer kabul etmeyip bir mani öne sürerse siz tek bir hamle yapacaksınız. Yani ben ona ya ya da yaptım. Seçemedi, uymadı, o zaman tek hamle. Peki o zaman çarşamba 13'te. Sizin için uygun mu? Ona da mani öne sürdü. O zaman sizin verebileceğiniz gün ve saati öğrenebilir miyim? Hangi gün size uygun? O bana bir gün verdi. Bir tek sır var burada. Onun vereceği saat asla kabul edilmemeli. Örneğin Cuma 12 dedi. Benim o saatte bir randevum var. Aynı gün saat 13 için randevuyu bir saat ileri alabilir miyiz? Diyerek randevu bağlanmalıdır. Dolayısıyla referansların randevuya dönüşmesi aslında çok da zor değildir. Tabii ki bu işi müşteriniz yaparsa en iyisi odur. O zaman bunların hiçbirine gerek yoktur. Referans almanın psikolojisine ya da neden referans almanın üzerinde bu kadar duruyoruz? Sadece yeni insanlar bulmak mı? Hayır. Bunun dışında çok önemli bir psikolojisi daha var. İnsanlar eğer bizim ürünlerimizi almakta zorlanıyorlarsa, diyelim ki Ayşe Hanım diye birine gittik ve maddi gücü buradaki kadar. O zaman size referans verirken ya ben zorlandım ya o zaman referans olarak maddi durumu biraz daha iyi olan Belma'yı vereyim. Ve üçüncüde C'ye geçtiğimiz an ürünleri satmaya başlarsınız. Çünkü bu referans basamakları sizi her geçen gün daha doğru insanlara yöneltir. Ve bu yöneltme sonucunda siz öyle bir noktaya gelirsiniz ki artık gittiğiniz her yerde çok ciddi para vardır. Ve pahalı, param yok gibi mazeretlerle sizi yormazlar. Eğer para problemi olmayan yerlere çıkabilirseniz çok daha rahat satışlar yapabilirsiniz. Ve şirketinizin ürünlerini sürekli kullanacak çok önemli kitlelere ulaşırsınız. İşte bu en değerli nokta. Tabii burada doğru soruyu sormak çok önemli. Bana maddi durumu iyi ve bu ürünlere ilgi duyacak arkadaşlarınızın isimlerini verir misiniz lütfen? Bir püf nokta daha. Yaptığınız her ürün müşteri görüşmesinde iş içinde referans istemeyi hatırlayın. Çünkü herkesin çevresinde işi olmayan, işi olsa da memnun olmayan veya ikinci bir iş arayışında olan birileri vardır. Onlar harika bir işe sahip olurken siz de sürekli ekibinizi büyütebilirsiniz. Son konumuz ama belli ki en önemli konumuz. Çünkü birçoğumuzun şöyle garip bir duygusu olabiliyor. Sanki birine ürün sattıktan sonra bir daha o kişiye dönmemek gerekiyor gibi. Aslında tam tersine en iyi bakmamız gereken kişi o. Müşterinizle ne kadar iyi bir diyalog kurarsanız, müşterinin sizin için o kadar iyi satabildiği bir gerçektir.
Tabii ki bir de tekniği var. Her şeyden önce şunu bilmeniz lazım. Mega Holdings, müşteri memnuniyetiyle oynayan bir firmadır. Mega Holdings için müşterilerin gülen yüzleri her şeyden daha önemlidir. Müşterilerimiz her an onların sorunlarına çözüm bulmaya hazır bir web sitesi danışmanına sahiptirler. Olabilecek her türlü aksaklık ve problemde Mega Holdings maksimum çözümcülük mantığı ile müşterilerine yaklaşır. Bu noktada sizin hedefiniz şu olmalı. Kapalı müşteri grupları yakalayıp, yani birbirleriyle görüşen insanlar arasında Mega Holdings'in web sitelerini kullanmayı moda haline getirmek. Düşünsenize şöyle bir şey yaptınız. Çok iyi görüşen bir grup var ve siz oradan birini yakaladınız ve her şeyi tıkır tıkır satmaya başladınız. İlk satış en zordur. İkincisine gittiğinizde daha kolaydır. 10.sunda peynir ekmek gibi satarsınız. Emin olun, 10. siteyi satarken zaten öncesinde 9 arkadaşı aldığı için 9 isim sayarsınız. Müşteri, tamam fiyatı ne kadar, vereyim de bana da bir site kuralım der. İşte böyle bir şey yaratmak çok önemli. Özellikle kapalı grupları takip edin ve bu modayı yarattığınız an şunu göreceksiniz. Hiç tereddüt etmeden sizin ürününüze bu paralar ödenecek. Sizin amacınız düzenli mal satabileceğiniz bir müşteri portföyü oluşturmak. Dolayısıyla müşteri takibi son derece sistemli yapılmalıdır. Müşterileri mutlaka bir takip tablosu yaparak takip edin. Birinci gün aradınız mı? Yedinci gün aradınız mı? Rutin aramaları yapıyor musunuz? Aradığınızda neler konuşuyorsunuz gibi şeyleri not alın. Bu sayede hangisiyle gerçekten ilgilendiğiniz, hangisiyle ilgilenmediğiniz ortaya çıkar ve bunları da hiçbir zaman gözden kaçırmazsınız. Emin olun ki bu tablo size her zaman ciddi paralar kazandıracak bir tablodur. Bir müşteriyi elde ederken önemli bir çaba harcıyoruz. Ondan sonrasında elde tutmak çok daha kolay. Yapılması gereken şey çok basit. Birinci gün mutlaka arayın. Sistemde web sitesi açıldı mı? Nasıl kullanacağını hatırlıyor mu? Kullanmaya başladı mı? Herhangi bir problem var mı? Mutlaka sorgulayın. Eğer siz bu aramayı yapmazsanız, o zaten bir problem varsa birinci gün sizi o arayacak. O arayana kadar siz onu arayın. Eğer negatif bir şey varsa, ürünü tam anlamamak gibi ya da yanlış kullanım gibi anında müdahale edip olayı çözersiniz. Böylelikle sizin ne kadar ilgili olduğunuzu ve sizden ürün alarak ne kadar doğru bir iş yaptığını anlar. Dolayısıyla birinci gün tamamen onların hayatına geçmesi için kritik bir aramadır. Ve bunu yaptığınızda yedinci günü araması için büyük hazırlık yaparsınız. En çok para kazanacağınız arama 7. gün aramasıdır. Sebebi çok basit. Bugün ne alırsanız alın, ilk 7 gün bu ürünü çok fazla kişiyle konuşursunuz. Biliyor musun, şöyle bir web sitesi aldım. Acayip işe yaradı. Nokta nokta gibi.
Sürekli konuşurlar. Konuştukça reklam yaparlar. Dolayısıyla ilk 7 gün araması çok önemlidir. Maalesef birçok kişi 7. gün aramasını yapmaz. Özellikle 7. gün aramasında şöyle muhabbetler göreceksiniz. Ay Filizcim, sana bilmem kimi vermeyi unutmuşum. Ama ben ona şu üründen bahsedince acayip ilgilendi. Onu da arar mısın? Telefonunu veriyorum. Ya da arkadaşımın dikkatini çekmiş. Aldığım web sitesini çok beğendi. Hatta o da alacak. Senden bir telefon bekliyor. Veya aslında 3 gündür iki arkadaşım web sitemi çok beğendi. Ama bir türlü fırsat bulup seni arayamadım. İyi ki aradın gibi muhabbetler duyacaksınız. Hazır satışlar gelecek. İnanmıyor musunuz? Deneyin, ne kaybedeceksiniz? Ben biliyorum ki tam aksine çok şey kazanacaksınız. Evet, sonra da her 15-20 günde bir arayın. Aslında bunun için harika bir ülkede yaşıyoruz. Bayramlar, kandiller, mevlütler, yılbaşı, doğum günleri, evlilik yıldönümleri gibi özel günleri hep birlikte kutlamayı, yüz yüze görüşemiyorsak bile en azından telefonlaşmayı seviyoruz. Bu sayede ilişkiyi sürekli pozitif tutun. Ve şunu göreceksiniz, bir ilişkiyi pozitif tutmaya devam ettiğiniz sürece sürekli para kazanmaya da devam edeceksiniz. Önemli olan bilmek değil, yapabilmektir. Kendiniz için bu bilgileri hızla hayatınıza sokup hemen şimdi satış görüşmeleri yapmaya başlayın. Bu işte önce satış yapmayı öğrenirsiniz. Sonra satış yapmayı öğretirsiniz. Ve ne zaman ki ekibinizde satış yapmayı öğreten insanlar olur, işte o zaman çılgınca cirolar yaparsınız. Mega'da ciro demek kariyer demek. Kariyer demek para demek. Para demek ise hayallerinizin gerçeğe dönüşmesi demektir. Mega Holdings ile bol satışlı günler dilerim.